Herkese merhabalar arkadaşlar. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Bugünkü tarifimiz yeşil renkli köstebek pasta tarifi. Yeşil rengini ıspanaktan alan harika, lezzetli, görünüşü çok şık bir tatlı. Misafirlerinize gönül rahatlığıyla ikram edebileceğiniz, çocuklarınızın ıspanağı bu şekilde tüketebileceği güzel bir pasta tarifi. Öncelikle on beş yirmi dal ıspanağı alıyoruz ve ince ince doğruyoruz. Yarım su bardağı sıvı yağı ekliyoruz ve blenderdan geçiriyoruz. Ayrı bir kapta üç adet yumurtayı ve bir su bardağı toz şekeri beraberce çırpıyoruz. Evet, yumurta ve şeker karışımımız bembeyaz oluncaya kadar çırpıyoruz. Görüyorsunuz belli bir kıvama geldi. Şimdi bir su bardağı sütümüzü ilave ediyoruz. Ve bir su bardağı ıspanak püremizi ilave ediyoruz. Hepsini güzelce karıştırıyoruz. Bu aşamada blenderımızı çalıştırmadan karıştırıyoruz arkadaşlar. Yarım su bardağı sıvı yağ ekliyoruz buraya da. Toplamda bir su bardağı sıvı yağ kullandık ama yarısını ıspanakları püre haline getirirken kullandık. Bir çırpıcı yardımıyla güzelce çırptık. Bir paket kabartma tozumuzu ekledik. Ardından bir paket vanilyamızı da ekledik. Ve hepsini beraberce tel çırpıcı yardımıyla güzelce karıştırdık. Toplamda iki su bardağı un ilave ediyorum. Ancak unun miktarı sizin malzemelerinizin çeşidine, kalitesine, yumurtalarınızın büyüklüğüne göre değişebilir. Bunun için dikkatli katıyorsunuz, daha az gerekebilir. Hazırladığımız hamurumuzu yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize döküyoruz. Ve hamurumuzu tepsinin her yerine ulaşması için kaşıkla düzeltiyoruz. Eşit kalınlıkta, eşit şekilde olması için her yere, köşelere ulaştırıyoruz. Evet, şimdi fırınımıza sürebiliriz. yüz seksen derecelik fırında otuz dakikada pişti benim kekim. Siz fırınınızın özelliğine göre süreyi ayarlayınız. Pişen kekimizi bir bardak yardımıyla daireler şeklinde kalıplara ayırıyorum.
İsterseniz farklı büyüklükte kalıplarda kullanabilirsiniz. Daire şeklindeki keklerimizden her birinden pasta yapacağız. Evet, yuvarlak parçaları bir kenara ayırıyorum. Kalan parçaları da soğuduktan sonra blenderdan geçirip toz haline getiriyorum ve süslemede kullanıyorum. Evet, yuvarlak keklerden her birine bir miktar krem şanti sürüyorum. Ve üzerine ben kivi parçacıkları, kivi dilimleri koydum. Siz isterseniz muz dilimleri ya da çilek dilimleri ya da istediğiniz bir meyveyi koyabilirsiniz. İsterseniz sade de yapabilirsiniz. Meyvenin üzerine tekrar krem şanti koyarak en üstte de blenderdan geçirdiğim kek parçacıklarını döküyorum. Evet, krem şantiyi alta sürüyorum meyve parçacığını tutması için. Meyvemizi koyuyoruz ve üzerine yine krem şanti ekliyorum. Krem şantiyi üzerindeki tarife göre hazırladım. Bir bardak soğuk süte iki paket krem şanti ekledim. Gıda boyasına gerek kalmadan yeşil rengiyle herkesi büyüleyen köstebek pastalar anında bitiyor. Evet, pastalarımız hazır. Deneyecek olan herkese şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun diyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve videomu sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.